Dünya değişecek. Çünkü dünyanın bu şekilde gitmesi mümkün değildir. Yani milyarlarca insana zulüm yapılırken birçoğu harplerle, uyduruk harplerle, sahte bahanelerle çıkarılan harplerle yok edilirken bir kısmı bir takım e, sahte salgınlar çıkarılıp mesela şimdi sahte do- domuz gribi gibi filan, kuş gribi gibi olmayan gripler icat ediliyor ve bunun için aşılar hazırlanıyor bir iki Amerikan şirketinde.
Hı hı hı.
Milyarlarca dolar bu işten kazanıyorlar ve bu aşılar aslında olmayan bir salgına, <laughs> olmayan bir grip için bu aşılar büyük çapta böyle birilerinin güdümünde maalesef olmuş ülkelere kakışlanıyor. Yani şimdi Türkiye'de var mı yok mu kendiniz düşünün. Yani ben söylemiş olmayayım. Türkiye yani olmaz mı?
Yani.
Son kuş. Olmaz mı yani? Filan. Şimdi bakın ne yapıyorlar? Sahte bir grip icat ediyorlar. Burada anlatıyor, belgeleri de var. Sahte domuz gribi filan. Sahte kuş gribi aynı şey. Şimdi buna bir aşılar yapıyorlar. Afrika'nın ahalisini, bütün kadınları bu aşıyla aşılıyorlar. Erkekleri değil, yalnız kadınları ve bilhassa yani işte ne bileyim on yedi on sekiz yaşından kırk beş elli yaşına kadar olan, yani doğum yapabilecek yaşta olanları aşılıyorlar.
Doğurgan
Ve bu aşı başka bir ülkelerde incelendiğinde bağımsız şekilde bir de bakıyorlar ki içinde doğumda düşük yapıcı, sakat doğurucu yahut daha doğmadan ölüme rahimde sebep olan son derece zararlı kimyasal madde bulunuyor.
bir takım maddeler var.
Bakın. Yani şimdi burada tam bir katliam yapılmaktadır.